Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde brokoli sevmeyenlerin bile bayılacağı, özellikle çocukların çok seveceği harika bir tarifim var. Brokoli köftesi yapıyorum arkadaşlar. O zaman hemen bu güzel tarife geçmek istiyorum. Öncelikle 4 tane ufak boy patatesim var. Patateslerimi daha kısa sürede pişmesi için ufak ufak doğradım. Kaynar su ekleyerek tencerede haşlayacağım. Eğer büyük patatesleriniz veya orta boy patatesiniz varsa 2 tane de kullanabilirsiniz. Şimdi patateslerimi tencereye aldım. 10 veya 15 dakika kadar kısa bir sürede haşlandılar. Haşlandıktan sonra patateslerimi kabıma alıyorum ve aynı suyla brokolilerimi haşlayacağım. Yaklaşık 300-350 gram kadar brokolim var. Çiçeklerini güzel bir şekilde ayırıp yıkadım. Tencereme ekleyerek haşlayacağım. Brokolilerim bir yandan haşlanırken ben de haşlanmış olan patateslerimi şimdi çatal yardımıyla eziyorum. Haşlanmış olan brokolilerimi şimdi ufak ufak kıyacağım. Ve bıçak yardımıyla çok ince bir şekilde kıyıyorum. Şimdi brokolileri ezmiş olduğum patatesin üzerine ekliyorum. Daha sonra üzerine baharatlarını ekleyeceğim. Ben yarım tatlı kaşığı kadar karabiber, toz biber ve tuz ekledim. Şimdi birazcık yoğuracağım. Tuzumu da ekledikten sonra. Biraz yoğurduktan sonra bir kase kaşar peynirim var. Kaşar peynirlerini de ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. İsterseniz kaşar peyniri yerine farklı peynirlerden de kullanabilirsiniz. Şimdi güzelce yoğurdum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlaklıyorum elimle. Yarım kase galeta unum var. Yuvarlamış olduğum köfteleri galeta unla bulayarak yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Harcım bitene kadar bu şekilde devam ediyorum. İsterseniz bu tarifi kızartarak da hazırlayabilirsiniz fakat ben daha sağlıklı olması açısından fırında tercih ettim. İçinde sıfır yağ var. Ayrıca un da yok içinde. Bu yüzden sağlıklı bir şekilde fırında hazırlayabilirsiniz siz de benim gibi.
Şimdi bütün köftelerimi hazırladım. Fırına girmeye hazırlar artık. Şöyle fırına göndermeden önce size göstermek istiyorum. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakikada pişirdim. Yalnızca üzerindeki galetalar kızarana kadar fırında bekletebilirsiniz. Zaten içindeki bütün malzemeler önceden haşlandığı için çok fazla bekletmeye gerek yok. Şimdi servisini yapıyorum. Güzel eriyen bir kaşar peyniriyle gerçekten harika bir köfte olabilirdi. Benim kaşar peynirlerim hiç güzel değilmiş. Hiç uzamadılar. Bu arada bana kaşar peyniri markası önerirseniz çok sevinirim. Bugüne kadar aldığım hiçbir kaşar peynirinden memnun kalmadım çünkü. Siz de bu güzel sağlıklı tarifi umarım evinizde denersiniz ve yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.